Evet arkadaşlar, bugün bir tane çizim oyunu oynayacağız. Yani böyle güzel bir oyun. Ama yani sıkıcı bir oyun ya. O kadar da eğlenceli değil arkadaşlar. Şöyle boyuyorsunuz. Bence bu oyunu birazcık daha eğlenceli yapsınmışlar. on üç. Şöyle şöyle ilk başta bir boyayalım.
Bir tane çocuğun ayaklarından bir de ellerinden bir yara
Arkadaşlar ya. Bazen de böyle oyunlar sıkıcı olabiliyor. Yani bakıp silmeyin. Yani onlar da bir oyun sonuçta yani. Ama istiyorsanız silebilirsiniz. Yani illa ki beni dinleyememelisiniz. Üç. İlk başta şuraları boyayalım arkadaşlar. Boya boya boya. Arkadaşlar, bu ses geliyor olabilir. Onlar arkadaşlarım dışarıda oynuyorlar. Birazdan şey olabilir arkadaşlar. Videom birazdan bitecek. Ama yani siz yorumlarda hangi oyunu oynayacağımı yazın. Ben size şey oyun oyununun devamını çekebilirim istiyorsanız yani. İstediğiniz oyunun bir resmini atın, ben oyuna gideyim. Hadi görüşürüz, videom bitiyor. Bay bay.